Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün katman listesi yapacağız yine her zamanki gibi. Evet, bugün katman listesi yapacağız. Şaşırdınız mı? Aa yo. <clears throat> Lan ne oluyor? Burada bildiğim bil... Lan bu ne oğlum şu yukarı? Bakın burada bildiğim bilmediğim bir, bir sürü şey var. E, fan game var. Bu fan game'leri sıralayacağım ki şuradaki bak şu reklam çok güzelmiş abi. Tıkladım hemen. Vallahi bildiklerime isim takacağım, bilmediklerime yapacak bir şey yok. Çünkü bilmiyorsam bilmiyordurum. Bilmiyorum. Önce şu şeyleri bir düzenleyelim. Ama ondan önce bir giriş yapalım değil mi? Doğru düzgün bir giriş yapalım. Five Nights at Freddy's oyunu güzel bir etkileşim kazandıktan sonra fan oyunları çıkmaya başladı. Bu fan oyunları gayet güzel ve kaliteliydi. Tabi bazıları dışında. Bu fan oyunlarını kendime göre sıraladığım bir video yapmak istedim. Ha bu arada bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bu FNAF katman listesi içeriğini Türkiye'ye ilk getiren benim abi. Şaka maka gerçekten bu FNAF katman listesi videosunu bak her yerde söylüyorum da şimdi inanmazsınız falan filan. Birazcık övünelim değil mi? Kanıtını da göstereyim hemen size. Gelip aratırsanız en eski katman listesi videosunun Toast'a ait olduğunu görürsünüz. Ve Toast'un e, açıklamasında da G Gamer ve G K Gamer isimli kanallardan içerik çaldım diyor. Orada G K Gamer baba benim. Bilenler bilir eski takipçilerim. Ve yani arkadaşlar orijinal içerik fabrikası değil mi? Neyse tamam, egoistimizi yaptığımıza göre, hate'imizi kastığımıza göre devam edelim. Şimdi buradaki bu ne olsun? Zevkime göre sıralayacağım. Korkunçluğuna göre mi sıralasam ki? Ya hepsini bilmiyorum ama korkunçluğuna göre sıralayayım. Aşırı korkunç. Korkutucu. İdare eder. Yok, irade eder. Korkmam. Hatta şey olsun, dur dur. Kulaklıksız oynarım. Korkutucu değil. Full ses oynarım. Bu kim oğlum? Şimdi buradan tek tek başlayacağız abi. Bu arada video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ee, yüz elli k pardon bir milyon aboneye çok az kaldı, like atın. Neyse tam abone olduysanız başlayalım şimdi. Şurada aşağıda yazıyor. Acaba bulabilir miyim? Dur.
Udawany free roam. Mimo wszystko oba te motywy
Oğlum beni korkutur bu arada. Oyunu bilmiyorum ama idare eder diyeceğim. Çünkü oyun çok eski duruyor ama korkutucu duruyor. Oo, bunu kesinlikle kesinlikle korkutucu abi. Bu arada bu kulaksız oynarım şeyi hani korkmak için kulaksız kulaksız aynen kulaksız oynarım. Bunlar kim lan? <laughs> Tipe bak. Five Nights at Piggy falan mı? Bak bu korkutucu duruyor. Bu kim oğlum? Bak böyle bir Circus Baby varsa, Nightmare Circus Baby, bu oyun korkutucudur, tamam mı? Şu Baldi's Basic bu arada, bak şu koydum. Bu da büyük ihtimal Nightmare Circus Baby'nin olduğu bir şey. Kesinlikle kulaksız oynarım çünkü abi şu zaten bunu hiç sayma yani. Bu ne? Bonnie Simulator herhalde. Bonnie abi bu gerçekten çok kötü bir fan game. Bu simulatorlar. Bak şu da çok kötü Chica. Bu ne? Şey mi? Telefonda olan oyun mu? Bu oyun var ya korkutucu. Abi bu oyun çok garip duruyor. Korkutucu değil diyeceğim. Bu ne? The Saf mı? The Saf bir video görmüştüm de bu kim oğluma koyacağım. This is mis, mi, ne? Misfit.
Ne oluyor lan? Bak aşırı korkmadım izlerken ama yani idare edere koyacağım. Burada e, Minecraft e, Minecraftçı Ennard var. Bunu full ses oynarım abi. Bu ne? Bak bu bayağı havalı bir abimize benziyor. Bunu o yüzden irade edere koy. İrade eder ne ya? İdare edere koyacağım. Bunlar çok tipsiz duruyor abi. O yüzden full ses oynarım ya. Fred bir ne? Tanımam etmem. Oo, bu oyunu biliyorum. Bu oyunu kesinlikle kulaksız oynarım. Bu çok korkunç bir oyun diye biliyorum. Bu ne? Ve bu ne? Bu Source olan mı acaba? Source olansa bunu kesinlikle korkutucu. Bu ne bilmiyorum. Bunda bunda idare eder yapacağım. Bu ne lan? Final Golden ne? Five Gold. Çok kötüye benziyor. Videosunu izlemeyeceğim. Hatta bakacağım. Eminim çok kötü, o yüzden bu kim oğluma koyacağım.
Like, and you're used to him running across the window and finds very
Evet bak oyun çok kötü abi. Bak bu çok ha- havalı bir abimize benziyor. Bunu kesinlikle kulaksız oynarım. Kulaksız değil bu arada. Kulaklıksız. Tipsize benziyor abi. Bu kesinlikle full ses oy- oynamam da korkutucu değil. Bu ne? Bu Oo, bu korkutucuya benziyor. Bu zaten kulaksız oynuyor ama bu bak isimlerini bilmiyorum bazılarının, o yüzden böyle diyorum, kusura bakmayın. Final sorgusuz sualsiz kulaksız oynarım. Fnac her zaman korkutucudur abi. Bak bu Fnac'ın oyunları sanırım. Bunlar hepsi korkutucu. Kesinlikle korkutucu. Tipe bak lan. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Bu kim oğluma koyarım tabii ki abi. Evet bunlar troll büyük ihtimal, bunları koy. Yani şöyle bir oyundan nasıl korkabilirsin ki? Hatta full ses oynarım lan bunu. My Little Pony en sevdiğim oyun dostum değil mi? En sevdiğim çizgi film. Bu ne? Sonic FNAF mı? Kesinlikle bu kim oğlum abi? Aa bu ikisi şey Viraj'ın videosunda var değil mi? Bunlar korkutucu ya. Jumpscare'ler korkutucu. Night Ubiland. Tubiland. Tubi ne abi? Geç şunu ya. Bu animasyon bir abimize benziyor. Korkutucu değil. Yani bu ne abi? Kesin ear rape'tir bunların jumpscare'ı. Bak bilmiyorum ama kesin ear rape'tir bunun jumpscare'ları. Five abi bu, bu oyun çok kötü diye biliyorum. Bunu Viraj'dan görmüştüm sanki ya. Şu görüntü değil mi oğlum bu işte? <laughs> Bu oyunlar eski oluyor ve eski olduğu için çok kötü oluyor. Kesinlikle full sesle oynarım abi. Aa, e, Oni-chan. Bu zaten abi. Bra, Minecraft. Aa bu bir YouTuber'dı. Büyük ihtimal bilmiyorum yani şu an ne durumda ama bu bir YouTuber'dı. X'le başladı sanki ismi. X P Bonnie abi. Dur. Bunu full ses oynarım. Bu nasıl bir oyunsa. Thomas. Thomas var burada. Thomas korkutucu değildir abi. Ve Herobrine var. Herobrine zaten kulaksız oynarım abi. Herobrine çok güçlü bir karakter. Çok korkunç bir karakter değil mi? Ve bu oyunun kim olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden korkutucu değil diyeceğim. Ya korkuncu seviyesine göre sıralarım ama yani bilmediğim oyunu da ben ne yapayım ki? Korkunç mu değil mi? O yüzden ona göre bakıyorum. Mesela bu hiç korkunç durmuyor abi. Bu zaten kankalarla foto. <laughs> Bunu da tanımam etmem. Ha geldi. Jelly miydi bunların adı? Bu oyunlar abi. Kesinlikle kulaksız oynarım bu oyunları. Bu Jelly bayağı korkunç abi. At at jelly'leri at şuraya. Bunu tanımam etmem abi. Bu oyun korkunça benziyor. Bunu da tanımıyorum. Bunun birçoğunu biliyorsunuzdur büyük ihtimal buradaki o seçtiklerimi ama ben tanımıyorum. Ha Flumpty değil mi bu? Flumpty mi? Yo, One Night at Flumpty olması lazım. Bu oyunlar korkutucu ya. Ben bu oyunları sever, seviyorum ve hiçbir zaman <laughs> geçemiyorum. Mesela bu ne? Bunu tanımıyorum. Buranın ismi buranın ismi artık tanımam etmem abi.
Bak bu da mesela korkutucu. Bir anda ear rape jumpscare atabilir gibi duruyor. Mesela bu ne? Anladın mı? Full ses oynarım abi. Korku oyunu olduğunu sanmıyorum. FNAF fan game'idir de bilmiyorum. Bak bu da mesela idare eder durumunda. O kadar korkunç durmuyor. Mesela bu ne? Bir mini game oyunuysa bana bunun ismini söyleyeyim mi? Bir e, mini games'e falan oynarım. Ama tanımam etmem. Bak bu oyun aşırı korkunç duruyor abi. Super FNAF en sevdiğim oyunlardan biri fakat korkutucu değil. Korkutucu değil ama en sevdiğim FNAF fan game'lerinden biridir Super FNAF. Ama kesinlikle korkutucu değil'e koyarım çünkü efsane bir oyun ama korkutucu değil. Mesela bu abi kim? Anladın mı? Tanımam etmem. Bu ne? Five Nights at Scott mı? Five Nights at Freddy Scott Cartoon Gamer. N-word söyleyecektim yanlışlıkla. Bak bu da birazcık korkunç duruyor da irade, irade ne ya? İdare eder. Oo, bu şey mi? The Judge. The Judge. The Odge falan. Bu oyunu kesinlikle korkunç abi. Ya nefret ediyorum bu oyundan. Hiçbir zaman geçemedim. Bu ne? Mini Reina mı? Five Nights at Mini, Mini Reina mı? Full sesle oynamam bu arada Mini Reina olan bir şeyi. Abi bunu da hatırlıyorum. Rachel mı bunun adı? Öyle bir şey sanırım. Ama bilmiyorum. İrade, idare eder. Bak sürekli, sürekli irade eder diyorum. Fark ettiniz mi? Bu oyunu kim aldı buraya ya? Bak şunlar çok korkunç durur mesela. Duruyor mesela. Oo, bu ne? Reboot mu ne? Fre FNAF. Bilmem etmem ama tanımam etmem ama bilmiyorum. Korkutucu değil. Abi bak bu çok korkutucu duruyor kesinlikle. Altı baksana. <laughs> Oo reis ya. Oo. Bu ne? Kankalarla foto.
Really want smoke, you ain't about that shit. I've been cruising down the block with a badass bitch.
Sonic'ler zaten yani Sonic ne abi? Bunlar mesela çok kötü duruyor. Full ses oynarım ve bu bu da korkutucu değil. Benim sevmediğim şu tarımcı e, ney bu? Neyci bu ya? İnşaatçı Freddy. Kaportacı. Ney bir şeyci Freddy işte. Bizim arka mahallede mahalledeki Freddy bu. Okey. Bu ne kanka ya? Bak bunları geç. Bak Puppet, Puppet korkutucu durmuyor. Ama bu adam da aslında korkutucu duruyor ama şu anki fotoğrafına göre kötü. Bak bu adam çok ürkütücü duruyor. Yıldız iki. Yıldız iki ney bu? FNAF Plus mı? Yok değildir de. Bilmiyorum. Bu oyunu bilmiyorum. O yüzden full ses oynarım. Oynamam tabii. Mal mıyım? Korkutucu değil. Abi yoldan geçen adamları buraya almışlar. Bak bu abi birazcık ürkütücü duruyor. <laughs> Ben öleceğim. Aa bu şey abi. Bu çikolatalı ekmek. Bu ne kanka? Arcade Simulator mı? Roblox oyunu arkadaşlar.
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var.
Evet. Ee, benim katman listem böyle. Siz de like atıp abone olup bu katman listesi